Herkese merhabalar. üç dört beş yayınlarının geometri serisinde T Y T tarzında klasikleşmiş soruların test üçünü çözüyoruz. Bu videoda test bir ve test ikiyi zaten çözmüştük. Sırada artık test üç var. Dilerseniz hemen videomuza, soru çözümümüze geçelim. Evet, birinci soru bakın bizlere ne diyor? D bir ile D iki paraleldir demiş. Bakın paralellik görünce zaten aklıma genelde üç kural geliyor. M, U, Z kuralı. Bakın burada da gördüğünüz gibi M kuralı hemen sırıtıyor zaten. Şimdi öncelikle buralara A, A diyorum. Eş açılarımı bana vermiş. Buraya da bakın B, B dedim. Zaten açıortay burada olduğunu belirtmiş. Şimdi burası iki yüz elli ise arkadaşlar burası tam açı. Demek ki burası yüz on derecedir diyorum. Şimdi sağa bakanların toplamı A artı B. Sola bakan yüz on derece eşittir diyorum. A artı B yüz on. Bakın burada A artı B var yüz on. Bir de yüz on var, iki yüz yirmi derece yaptı. Şuradaki dörtgenin iç açıları toplamı şu anlık. Bir de şu C'yi ekleyeceğim. üç yüz altmış olacak değil mi dörtgenin? Demek ki yüz kırk derece gerekli. Demek ki burası yüz kırk derece. E burası yüz kırk ise üç yüz altmıştan yüz kırkı çıkartırım. Geriye iki yüz yirmi derece olarak alfayı bulurum. Evet, cevabımız aşk. Geldik ikinci sorumuza. A D açıortaydır demiş. O halde hemen buraya A, A'mı yazdım. Bakın paralellik vesaire vermediği için muz kuralı, M U Z kuralı aklıma çok gelmiyor. Şekilden anlaşılacağı gibi bir bumerang var burada. Dilerseniz hemen bunu kullanalım. Burada bakın A seksen iki ve yirmi dördün toplamı yüz otuz iki derece eşit olacak şekilde denklemimi yazıyorum. A artı seksen iki yirmi dört daha yüz altı derece eşittir yüz otuz iki yapar. Şimdi altının iki olması için altı lazım. yirmi altı. Demek ki A eşittir yirmi altı dereceymiş diyoruz. Hemen buraya yirmi altı, buraya da yirmi altı yazdım. Şimdi burada bir üçgen oluştu. İki iç açısını biliyorum. Diğerini de bulabilirim. Ee, yirmi altı, otuz iki daha yüz elli sekiz derece yapar. Geriye kaç derece kalır peki? Ee, yüz seksenden de yüz elli sekizi çıkartıyorum. Burası iki. yediden beş iki, yirmi iki dereceymiş. Demek ki x'imiz. Tamam mı? Evet, geldik üçüncü sorumuza. D F açıortay demiş. Hemen buraya o zaman A, A'mı yazdım. A B ile D E paraleldirmiş. Evet, A B ile D E birbirine paralel. Şimdi bunlar biraz uzakta kalmış ama bakın. Şunu görebildiniz mi?
Evet, bir M kuralı var değil mi? Şimdi burası on sekiz, burası A. Bakın bu aşağıya bakanlar A ve on sekiz. Demek ki yukarıya bakan burası A artı on sekiz. E, ikizkenarlıktan burası da A artı on sekiz olmak zorunda. Bakın burada bir üçgen oluştu. üç A artı otuz altı eşittir yüz seksen derecedir diyorum. Şimdi otuz altıya kaç eklersem yüz seksen yapar. Bakın burası dört. yüz kırk dört derece. Demek ki üç A eşittir yüz kırk dörtmüş. O halde yüz kırk dördü üçe bölelim. üç kere dört on iki çıkardık yirmi dört sekiz, yani kırk sekiz dereceymiş A'mız. A eşittir kırk sekiz derece. Bana nereye sormuş? F D E'yi sormuş. Ee, F D E zaten bana bakın A'yı sormuş. O halde cevabımız kırk sekiz derecedir diyoruz. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Şekil birde verilen özdeş iki kola sahip bir bilgilendirme dubası on dört derecelik açıklıktayken bakın burada gösteriyor. A B ile C D birbirine paralel, güzel. Bakın paralelliğimizi vermiş. O halde ben de tam şu ortadan bir tane bunlara paralel doğru çektim. Neden? Çünkü bakın şurada bir Z kuralı oluşmuş olacak, tamam mı? O halde burası da yirmi dört derece olacak. Yine burası da yirmi dört derece olacaktır. Topladık. Şuranın tamamı kırk sekiz derece yaptı. Şimdi on dört derecede burası kırk sekiz ile on dört dereceyi topluyorum. altmış iki derece yaptı. Şurası ve şurası altmış iki derece. O halde üç yüz altmıştan altmış iki dereceyi çıkartıyorum. Geriye ne kalacak? Bakın bana şuralar kalacak, tamam mı? Şuralar kalacak. E bu da zaten eş oldukları için ikiye böldüğümde buradaki açıları bulabileceğim. Evet, buradan üç yüz altmıştan altmış çıktı üç yüz. iki daha çıktı iki yüz doksan sekiz. Şimdi bunu ikiye böleceğim. Bölü iki. üç yüz olsaydı yüz elli olurdu. O zaman yüz kırk dokuz olmalı diyorum. Tamam mı? Demek ki şuralar yüz kırk dokuz derece. Burası da o halde yüz kırk dokuz derece. E zaten ben buranın tamamını buldum. üç yüz altmıştan çıkartıp da burayı bulacağım o halde. Evet, yüz elli yüz elli bakın burası zaten iki yüz doksan sekiz oldu. üç yüz altmıştan iki yüz doksan sekiz çıktı. Buradan zaten anlaşılacağı gibi altmış iki kalacak. altmış iki. Demek ki burası altmış iki dereceymiş. E bu dubalar eşti. Bakın şunlar ikiz kenar. Yani şunlar kendi aralarında eşit. Şöyle koyalım. İkizkenar şimdi altmış olsaydı altmış altmış olacaktı. İkisi burada olduğu için demek ki bir bir bunlardan azaltacağım. Yani burası elli dokuz.
Burası da elli dokuz derece olmalı diyorum. Ya isteyen yüz seksenden altmış iki çıkartıp da ikiye bölebilir. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Evet. Burada bir çıkmış soru. Bunu çözmüyorum biliyorsunuz telif hakkından dolayı. Evet. A B C üçgendir demiş. E D ile B C paraleldir demiş. Bakın E D ile B C birbirine paralel. O halde hemen bakın burada bir Z kuralı sırıttı. Burası kırk. İkizkenarlık var. Bunu kullanacağım. yirmi beş ise burası da yirmi beş derece. İki iç açı bir dış açıyı verir. Burası elli derece. E bakın burada bir üçgen oluştu. elli, kırk daha doksan. Geriye doksan derece kalır diyorum ve cevabı B olarak işaretliyorum. Burada zaten eşitliğimi vermiş. Geldik yedinci soruya. Durmuş birbirine eş. Bakın bu önemli. İkizkenar üçgen. Şimdi ikizkenar dediği için hemen o zaman gerekliliğimi yaptım. yüz otuz ise geriye elli derece kalır. ikiye böldüm yirmi beş, yirmi beş derece. O halde bu da aynı şekilde. Burası da yirmi beş, burası da yirmi beş. Şimdi eşitliklerim önemli mi? Evet. Çünkü bu bana bir şeyi yansıtabilir. Hatta şu da şöyle, bakın şöyle. Şu çizgi ise bu da çizgi zaten. Burası da yine yüz otuz derece. Çünkü eş bunlar. yirmi beş derece, yirmi beş derece ve yüz otuz derece. Evet, devam edelim. Kravatın E noktasına doğru kaymasıyla alttaki askının dengesi bozulup şekil ikideki konuma geliyormuş. Evet bakın bu sola kaydığında dengesi bozulup bu şekilde bir hal alıyormuş. Tepe açıları yüz otuz ve son durumda oluşturdukları otuz beş derece olduğuna göre şekil ikideki şuradaki soru işaretini bana soruyor. Şimdi bakın burada ne yapabilirim diye bakıyorum. Şimdi şunun toplamı, bakın şuranın toplamı ya da şunun toplamı ne yaptı? Bakın şu böyle biraz ikizmiş gibi gözükebilir ama hemen aklınıza burası da işte eşittir buna diye gelebilir. Aman gelmesin, o hemen kurulmaz. Çünkü şu iki eşitlik var. Bir tane çizgi var. İki eşitlik olması lazım. Hocam işte burası da eşittir diyemiyoruz. Çünkü bu otuz beş, bunlar yirmi beş. Benim de aklıma ilk o geliyor da çok benziyor ama değil. Çünkü burası otuz beş, burası yirmi beş. Şimdi şurayı topladığımız zaman bakın burası altmış derece yaptı. Burası altmış. altmış ve çift çizgi görüyorsan tamamdır. Neden? Çünkü bakın tepe açısı altmış derece olan ve şu kolları da birbirine eşit ise tek bir imkanın oluyor. O da ikizken eş pardon eş kenar üçgendir, tamam mı? Şimdi yüz seksenden yüz yirmi çıkarttın altmış. İkizkenar olduğu için ikiye böldün altmış altmış. Bu sana eş kenar oluşturdu. O yüzden lütfen tepe açısı altmış gördüğün an ve çizgiler varsa bunu kullanmalısın. Şimdi burası o halde altmış. Geriye kaç kalır? yetmiş derece. E bak burası çift. O zaman bu da çift eşkenar çünkü. Burası da altmış derece.
Şimdi bakın burası da sol taraf da ikizkenar oldu. yetmiş tepe açısı var. yüz seksenden yetmiş çıkardık yüz on. ikiye böldün elli beş elli beş. Buranın elli beş olabilmesi için otuz derece olması gerekmekte. Evet, cevabımız D şıkkı. Bence çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Evet, geldik sekizinci sorumuza. Şimdi kesiştikleri yeri söylemiş. A B ile D E paralelmiş. Bakın A B ile D E birbirine paralel. O halde paralellik gördüğümde bakın bunları uzatıyorum. Şöyle uzattım. Bunu da şöyle uzattım. Şimdi burası yüz kırk ise burası da kırk derecedir. altmış kırk daha yüz, buraya seksen derece kalır. Şimdi bakın şöyle bir açı var. Bunlar nasıl açılar? Yöndeş açılar. O halde burası da seksen. Şimdi iki iç açının toplamı bir dış açıyı verir. yetmişe kaçı toplarsam seksen olur? on derece diyorum ve cevabım on olarak bulmuş oluyoruz. Evet, son sorumuzda çıkmış bir soru. Bunu da geçiyorum hemen. Geldik hemen test dörde. Test dörtte bir sonraki videomuzda çözeceğiz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.